Selamünaleyküm değerli dostlar, müjdemi isterim. Biliyorsunuz ki bir Eylül iki bin yirmi üç tarihine kadar yivsiz av tüfeği ruhsatının süresi dolmuş olanların ruhsatlarını yenilemeleri gerekmekteydi. Yenilememeleri halinde para cezası kesilecek ve vergi borcu gibi sebeplerden ötürü tekrar yenileyemeyen arkadaşların da tüfeklerine el koyulması icap etmekteydi. Bu durum Allah'a şükürler olsun ki uzatıldı. Oluşan yoğun talepler, e, sebebiyle bir Eylül iki bin yirmi dört tarihine kadar bir genelgeyle uzatılmış durumda. Gözünüz aydın diyorum ve yine bu durum oluşmuş olabilir. Fakat sizlerden ricam, her ne kadar bu durum uzamış olsa da gevşeklik göstermeyin. Yine de bir yoğunluk oluşmaması adına hafiften de olsa yine girişmiş olduğunuz bu ruhsat işlemlerinizi kısa süre içerisinde halledip yenileme işlemlerinizi tamamlayın. Vergi borcu muhabbetine gelirsek de geçtiğimiz süreç içerisinde güzel bir yapılandırma dönemi olmuştu. Bundan nasiplenenler oldu, nasiplenemeyenler oldu. Bir şekilde vergi borçlarınızı da ama taksitlendirin, ama hafifletin, beş bin liranın altına düşürün ve ruhsatlarınızı yenilemeye bakın. Eğer durum gerçekten sizin için vahimse ruhsatlarınızı, tüfeklerinizi ailenizden birinin adına ruhsat çıkartarak devredin ve içinde bulunduğunuz müşkül durum ortadan kalkıncaya kadar aileden birinin üzerine kalsın tüfekleriniz. Daha sonrasında bu müşkül durumunuz ortadan kalktıktan sonra tüfeklerinizi tekrar ruhsatınızı çıkartıp adınıza devir yoluyla alabilirsiniz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Tekrar gözünüz aydın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bugün bu anlamda mutluyum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.